Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale serüveninde yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde sizlere üç tane müjdeli haberim olacak. Bunlardan birincisi e, Türkiye birincisiyle dostluk savaşı gerçekleştireceğim. İkincisi Türkiye'yi e, dünya çapında tanıtan klanı size tanıtacağım. Üçüncüsü de süper büyülü sandık açılımını gerçekleştireceğiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz klan yerel bölümünde Türkiye birincisi e, Turkish Republic klanıdır. E, otuz sekiz bin dokuz kupaya sahiptir. Hemen içeriğini açalım. Girdi gerekliliği üç bindir kupa olarak. E, ama kupaya hiç bakmıyorlar. Tamamen kişinin, hani gelen kişinin karakteristik özelliğine e, dikkat ediyorlar. Çünkü şu anda içeride bir aile var ve kendilerine şu an zincir kurmuşlar. Bu zincir, güçlü zincir sayesinde dünya devlerini şu anda zorlayabilecek şekilde adım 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 yukarı doğru ilerliyorlar arkadaşlar. Hemen gene geri geliyorum. Oyuncular bölümünden yerel bölümüne geliyorum. E, Türkiye sıralamalarında e, bütün en baştaki kişilerden itibaren E, hepsi bu klanın içerisinde dahil diyebilirim. Türkiye birincisi bu klanda. E, gene aynı şekilde Türkiye üçüncüsü bu klanda. Dördüncüsü bu klanda. Gene e, yedincisi bu klanda. Yani ilk ellinin e, çoğu bir kısmını, çoğu kısmı bu klana dahil durumda şu anda. Az sonra sizle birlikte Rüzgar hesabıyla Tamer abiyle bir dostluk savaşı gerçekleştireceğim. İkinci olarak da Bursa Republic hesabıyla Ersen abiyle de dostluk savaşı gerçekleştireceğim. Dilerseniz hemen bir tane e, Rüzgar hesabı, yani Tamer abiye bir tane dostluk savaşı e, isteği gönderelim. Arkasından kendisiyle bir dostluk savaşı gerçekleştirelim arkadaşlar. Hadi geçelim oraya. Şu anda bir dostluk isteği gönderiyorum arkadaşlar. Rüzgar hesabıyla Tamer abi dedim. Ve isteği gönderdim arkadaşlar. Biraz ses vereceğim. Verdik mi? Verdik. Okey. Benim duyabileceğim ses bu. Sizi etkilemeyecek. Şu anda Türkiye birincisiyle savaş startını verdim arkadaşlar. Sağlı sollu şu anda konfetiler atılıyor. Ona bir okey işareti gönderelim. Ne yapalım, ne gönderelim? Şu yeni kart gelsin abi. Şu iskeletler gitsin. Onu indirmem lazım çünkü ee, Tamer abi de iksir toplayıcı olunca gerçekten tehlike yaratıyor. Pardon. Şu anda tehlikeli bir şekilde geldi abi. Domuz binicisi şu anda güm güm vuruyor. Arkadan da silahşör vuruyor. Oo, birinci kule kaybettik abi. Çok basit bir şekilde kaybettim ya. Gene arka tarafa iksir toplayıcı koydu abi. Domuz biniciyi gönderelim. Yok, göndermeyelim. Eee <clears throat> İksir toplayıcıyı mı koysam? Şu onu patlatayım bir kere abi, yukarıdaki iksir toplayıcısını. Arkasından Ben bir iksir toplayıcısı koyayım. Topu koyalım. Dikkat dağıtsın. Aynı zamanda savunma yapsın bize. Şu an sağlı sollu Tamer abinin bölgesinde konfetiler patlıyor. Benim tarafımda hiç patlamıyor çünkü. Yani kötü gidiyorum şu anda. Ah, zehri de attı. Hadi abi bir tane taş kulesini istiyorum ya. Vur oğlum. Vur oğlum. Oo, zehri zamansız attım. Silahşör vurur diye attım ama. <laughs> Silahşörü vuramadan gitti. Bir tane daha iksir toplayıcısı koyalım. Tehlikeli geleceğim bu sefer Tamer abi. Tamer abi gerçekten karakteristik özelliği olarak e, süper bir insan diyebilirim. Beni çok samimi bir şekilde karşıladı diyebilirim. Aynı şekilde Bursa Republic hesabıyla Ersen abi de beni çok samimi bir şekilde karşıladı. Yani şöyle söyleyeyim, aslında klan içerisindeki herkes, Serkan abi olsun, Can olsun, beni çok samimi bir şekilde karşıladılar. Herkese, klan içerisindeki herkese buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hani hatta teşekkürlerimi borç biliyorum. Şunu da gönderelim abi. Bari şunu alayım ya. Dur be abi, dur dur. Hala şey atıyor. Çarpma <laughs> atıyor. Ona bir okey gönderelim. Teşekkürler. İyi oyundu diyelim. Ve savaşı sonlandıralım arkadaşlar. Ee, Türkiye birincisi Rüzgar hesabıyla, yani Tamer abiyle savaşımız bu şekilde gerçekleşti. Tamer abiye yenildim. Ee, iyi bir şekilde yenildim. İki tane taş kulemi e, indirdi. Yani bir sol taraftaki taş kulesini aldı. Sonra arkasından sağ taraftaki taş kulesini aldı. Bildiğim bana acı çektirerek beni yendi. Şimdi sıra geldi Türkiye üçüncüsü Bursa Republic hesabıyla Ersen abiyle yani dostluk savaşı gerçekleştirmeye. Hemen ona da bir tane dostluk savaşı isteği gönderelim. Arkasından savaşa giriş yapalım arkadaşlar. Hemen bir dostluk savaşı isteği gönderelim arkadaşlar. Bursa Republic, Republic Ersen diyelim ve dostluk isteğini gönderelim Ersen abiye. Ersen abi de bizi yensin, rahatlayalım. Gönderdik. Şu anda bekliyoruz. Evet, kabul etti. Ee, Türkiye üçüncüsü Bursa Republic hesabıyla Ersen abiyle şu anda bir maç gerçekleştiriyorum. Topu atalım. Attık. Evet, sağlı sollu şu an. Abi iki kişi bana konfeti patlattı. Teşekkür ediyorum kendilerine burada.
Oo, zehir lazım. Zehir. Ersen abi buz büyücüsü kullanmış. <laughs> Dedi prensesi gönderdi Ersen abi. Bu arada videoyu çektiğimiz gün bugün, yani kandil. Ee, buradan herkesin kandilini şey kandilini kutlarım. Abi çok tehlikeli geliyorsun. Dur bir, bir saniye abi, bekle abi, bir saniye vurma, bir konuşalım. Şu dev iskeletin yaklaşmaması <laughs> lazım. Bir tane iksir toplayıcısı bıraktım. Patlatıyorlar konfetileri Ersen abinin o tarafa doğru şu anda. Ne bırakalım abi? Oo. Abi hava savunması yok ya. Tüh. Ah, bir tane taş kulesini şu anda kaybettik. Abi ne gönderim? Oo, çok yanlış bir şey yaptım abi ya. Abi çok kalabalık geliyor şu anda. Mini ordu. Hatta mini değil, dev ordu orası. Hayır abi, üç taş kulesi değil. Olmaz abi, üç taş kulesi olmaz. Dur. Bir saniye abi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Abi çok kalabalık geliyor ya. Arkası da kesilmiyor. Onu öldürüyorum, öbürü geliyor. Öbürünü öldürüyorum, diğeri geliyor. Neyse, üç taş kulesini vermedik. Tamam. Süper. üç taş kulesini vermedim. Bir taş kulesini kaybettik. Türkiye üçüncüsüyle de bu şekilde bir savaş gerçekleştirdim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir savaş geçti. Çok kalabalık geçtiğinden dolayı e, neyin ne olduğunu tam olarak anlamadım. Ama e, güzel savaş geçti. O yüzden e, şimdi sırada yenildim yani bildiğin ya. Şimdi de, şimdi de şöyle bir şey yapalım. E, Türkiye birincisiyle Türkiye üçüncüsünün dostluk savaşlarını gerçekleştirelim. Aralarında bir dostluk savaşları geçsin. Yani devlerin kapışması olsun. Devler birbirlerine karşı nasıl e, taktik uyguluyorlar, nasıl e, kartlar kullanıyorlar. Bunları birlikte görelim arkadaşlar. Evet, izle dedim.
Şu anda Türkiye birincisi ve Türkiye üçüncüsü Rüzgar hesabıyla Tamer abi, Bursa Republic hesabıyla da Ersen abi savaşları gerçekleşiyor. Bakalım hangi taktikleri, hangi kartları kullanacaklar birbirlerine karşı. Hemen konfetileri gönderelim. Bir konfeti gönderelim. Üst tarafta, yukarıki tarafta şu anda e, Bursa Republic hesabıyla Ersen abi var. Alt tarafta Türkiye birincisi e, Rüzgar hesabıyla Tamer abi var. Makasta dedi. Evet, kral şey prenses şu anda kaldı. Evet, Ersen abi yukarıdan iyi geldi. Sol taraftaki Tamer abinin sol taraftaki kulesini e, dokuz yüz yirmi sekize kadar indirdi. Bir tane çarpma gönderdi. Oo, ben dedim o bütün minyon süresi ikisini de alır ama alamadı ha. Evet, ikisi de e, birbirlerinin sol taraftaki, yani şu sol taraftaki kulelere şu anda e, gözü dikmiş durumdalar. <laughs> Şu anda Valkür e, Ersen abinin sol taraftaki taş kulesine gitti. Ersen abi onu serbest bıraktı. sekiz yüz altmış üç e, sağlığına indirdi. Ersen abinin sol taraftaki kulesini. Sağ taraftaki iksir toplayıcısının üzerine bir tane zehir attı. Domuz binicisi şu anda öldü. Oo, Valkür'ü görüyor musun? Valkür ablamız çok sağlam çalışıyor ya. Yemin olsun. Müthiş çalışıyor abi. Oo, ah, sol taraftaki taş kulesi yıkıldı. Ersen abinin son yirmi saniye kala. Bakalım son hamlesiyle e, sol taraftaki kuleyi alabilecek mi?
Evet, maç bitti arkadaşlar. Maçı bitirdik arkadaşlar. Ee, birinci savaşı e, Rüzgar hesabıyla Tamer abi kazandı. Bunun ikinci savaşı olacak. Rövanşını gerçekleştirecekler. Az sonra hemen ona bir geçiş yapalım. Şu anda ikinci savaş isteği de verildi ve e, az önceki e, savaşın rövanşını gerçekleştiriyorlar.
Tamam açtım, hadi bay.
Startı verdiler ve birbirlerine şu anda dostluk gösterilerinde bulunuyorlar. Madenci kullanıyor Rüzgar hesabıyla Tamer abi. Evet, madenci gönderdi sağ taraftaki kulenin arkasına. Domuz binicisi geliyor şu anda arkasında minyon sürüsüyle. Oo, tehlikeli geliyor. Üst tarafta gene Bursa Republic hesap. Oh, indirdi mi abi oraya? Oo, indirdi. Yemin olsun indirdi. Sağ taraftaki kuleyi çok hızlı bir şekilde aldı. <laughs> Sinirlendi Tamer abi. Evet, şu anda prenses tek başına yardırıyor. Evet, e, minyon sürüsünü bıraktı prensesin üzerine. iki minyon sürüsü şu anda karşı karşıya kapışıyorlar. Gene e, madenciyi gönderdi. Efsanevi bir kart gönderdi. Aldım orayı. Oo, orayı da aldı. Şu an birbirlerine karşı bir, birer taş kulelerini aldılar arkadaşlar. Maç uzayacak eğer ikinci taş kulesini e, bitirmezse. Yani yok etmezse daha doğrusu. Konfetiler patlıyor şu an sağlı sollu. Ersen abi iki tane e, efsanevi kart kullanmış. Aynı şekilde e, Tamer abi de iki tane efsanevi kart kullanmış. E, Ersen abi e, buz büyücüsü, yani Bursa Republic buz büyücüsünü tercih etmiş. E, Tamer abi yani Rüzgar hesabı da madenciyi tercih etmiş. Evet, kıran kırana bir maç geçiyor. Şu anda devlerin savaşını izliyorsunuz arkadaşlar. Yani T V Royale'de bile ne böyle savaşlar izleyemezsiniz. Yani izlersiniz ama bu kadar bu denli e, kıran kırana maç izleyemezsiniz. Bundan yüzde yüz eminim. Çünkü e, Türkiye liderleri şu anda e, dostluk savaşları gerçekleştiriyor. Oo.
Maç uzadı arkadaşlar. Sol taraftaki kuleyi bin otuza kadar indirdi Ersen abi. Şu an önde. Abi sağlı sollu gönderiyorlar. Ben takip edemiyorum ha. Yemin olsun. Dev iskelet çok güçlü bir silah usta. Yani gerçek anlamda çok kaliteli, çok güçlü bir silah. Savunma silahı. Şu bıraktığı bomba var ya. Atom bombası sanki. Bir mini orduyu yok ediyor tek başına. Evet, şu anda e, Ersen abi sol taraftan, e, Prenses de sol taraftaki taç kulesini canını bayağı azaltıyor şu anda. Oo, gidiyor. Gidiyor mu? Bir tane daha vurursa gidecek. Yok, gitmedi. elli canı kaldı. Evet, sol taraftan şu anda buz büyücüsü geliyor. Eğer, eğer e, evet gitti. üç taç kulesi. Ben sol tarafa kilitlenirken aslında Ersen abi de sağ taraftan üç taç kulesine gidiyordu. üç taç kulesini aldı. bir bir berabere bir şey, yani rövanşını da bir, hani kazandığı için e, şu anda tam toparlayamadım cümleyi ama e, rövanşını kazandı. E, bir o kazandı, bir o kazandı. Yani dostluk savaşında bir bir berabere, bu savaşın üçüncü savaşı da gerçekleşecektir arkadaşlar. Ama onu bir sonraki e, ne diyeyim size, bir sonraki savaşta, yani bir sonraki videoda sizlere göstereceğim. Şimdi e, süper büyülü sandık açılımına geçelim. Az önce devlerin savaşını izledik. Süper savaşlar çıkarttılar arkadaşlar. Devlerin taktiklerini, devlerin kullandığı kartları gördünüz. Sıra bizde, bakalım süper büyülü sandıktan bize ne gelecek? Ücretsiz taş sandığı gelmiş arkadaşlar. Hemen e, onu açalım. Start verdik. Altın, mezar taşı, havan. Süper büyülü sandığı açalım. on yedi tane destansı, yüz dört tane de enderler, ender kartlardan verecek. Altın, kraliyet devi, çok severim kendisini. E, o Kara Prens geldi. İlk defa açıldı bu kart bende. Bu kartı gerçekten istiyordum. Minyonlar, havan, Golem level atlattırabileceğiz. İksir toplayıcı efsane bir patlatacak bana. Pekka o çok severim ama hiç kullanmam. Tamam. E, bir tane daha taç sandığı açalım, gaza geldim. Belki bir tane daha Kara Prens verir veyahut da efsane bir patlatır. Elmasla sonlandıracağım arkadaşlar. Bunu altın, fırın, goblinler çok severim ama hiç kullanmam. Tamam, bunu da e, açılımına bırakalım. Zaman süreci kalsın, bunu açmayacağım arkadaşlar. Tamam, bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Kullandığım deste bu arada bu. Bu videoyu burada bitireceğim. Ee, az önceki Türkiye birincileriyle ve üçüncüsüyle yaptığım savaşta kullandığım deste bu. Bu videoyu burada bitireceğim. Sonunda artık e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.